Hı.
Hadi gel. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Sen mi yaptın?
Evet. Bugün değil.
Saçmalama, açmam lazım. Efendim anneciğim.
E, Ela'cığım, Burçak'la buluşabildin mi? Ben merak ettim.
Evet evet buluştuk. Buluştuk, merak etme. Karnımız aç, bir şeyler yiyeceğiz şimdi.
Ç- çok du- duyamıyorum seni. Esiyor mu ora?
Yo yani esmiyor aslında. Anne sesin bir tuhaf geliyor. Sen iyi misin? Bak Mert babaannemlerde kalacak. Ben de yokum bu akşam. Yalnız kaldın diye mi yoksa? Hı?
Yok. Şey... Deniz sesi mi o?
Evet. Sa- sahile inelim dedik de biz. Birazcık yürüyelim dedik. Anne duydun mu?
Duydum, duydum.
Sen iyi misin?
Evet, sahile indiniz. Selam söyle.
Anne bir şey olmadığına emin misin?
Yok, biraz başım ağrıyor da belki o yüzden. Yani sesim düşük geliyordur. Size iyi yürüyüşler.
Hadi ama. Annem bir şey anlamadı de. Yakalanmadık değil mi?
Yok canım, nereden anlayacak?
Peki.
O gece çok sarhoştun değil mi? Zil zurna. Ayakta duramıyordun. Birazını hatırlıyorum. Hayal meyal. Birazını ifadenden. Tutanaklardan. Ama belli işte. Ne yaptığını hatırlamayacak kadar çok sarhoştun. Yani en azından geçersiz de olsa ifadende söylediğin buydu. Biliyor musun? O geceyi düşündüğümde, detayları düşündüğümde, kayıp olan yerleri hatırlamaya çalıştığımda kendime hep aynı şeyi soruyorum. Eğer sarhoş olmasaydı ne olurdu?
Ela ne yapıyorsun?
Sen de soruyor musun kendine? Sarhoş olmasaydım ne olurdu diyor musun?
Ne yapıyorsun şu an?
Konuşmak seni rahatsız mı ediyor?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Ela? Aylar sonra ilk defa baş başa yemek yiyoruz ve sen burada...
Aylar sonra evet. Doğum günümden sonra. Olay gecesinden sonra. İlk yemek.
Bunu mu istiyorsun gerçekten Ela? Burada sabaha kadar oturup hayatımızın kaydığı geceyi mi konuşacağız? Bu gece için gerçekten bunu mu istiyorsun? Emin misin?
Senin yanında hiçbir şeyden emin değilim ki.
Sadece aşığım.
Bana bir şey söyle. Öyle bir şey söyle ki sana dokunduğumda kaybolup gitmeyeceğine inanayım. Tekneye bir şey çarptı.
Boş ver tekneyi. Boş ver. Beni dinle. Ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hadi ne söyleyeceksen söyle. Çünkü birazdan söyleyeceklerini anlamayacağım.
Cesaretimi toplamaya çalışıyorum.
Sen hayatımda gördüğüm en cesur kadınsın.
Biliyorum. Benim bir sırrım var.
Ben çok iyi sır tutarım.
Bunu da tut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.